Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Oğlum, bitti mi süt? Aferin. Bakayım kollara. Oo, taş gibi olmuş ya. Çok mu güçlü olacak benim oğlum? Günaydın.
Hadi duşunu yap da gel kahvaltı edelim.
Tamam. Ha, annem aradı şimdi, selam söyledi.
Aleykümselam.
Dün annen babamı aramış. Teşekkür etmiş.
İyi. Baban kanatlanmıştır. Sen de rahat edersin. İstediğini fazlasıyla elde etmiş baban. Ne güzel işte.
Peyker, gidelim buradan ister misin?
Nereye?
Sen nerede yaşayalım dersen oraya. Ciddi söylüyorum. Benim için her şeyden önemlisiniz siz. Ne annen olur etrafımızda ne de benim babam. Gayet huzurla kurarız hayatımızı.
Bunun için düzenimizi bozmaya hiç gerek yok. Aramıza girmelerine izin vermeyelim yeter.
Söz.
Söz. Çabuk duşa. Saatlerce <laughs> koşmuşsun.
Biz erkeğiz değil mi oğlum?
Leş kokulu erkek istemiyorum etrafımda. İstemiyorum. İstemiyorum.
Tekrar geçmiş olsun. Ben yine uğrarım.
Ben de. İyi bakın kendinize.
Teşekkür ederim.
Ben de küçükken dondurmadan zehirlenmiştim. Ertesi günü iyileştim ama. Geçer hemen.
Hı hı.
Sağ ol.
Görüşürüz.
İyi misin? Gazetelerde dünle ilgili hiçbir şey yok.
Katya'ya baktırdım.
Peyker.
Söyleme ona. Aynı sorulara tekrar tekrar cevap vermek istemiyorum.
Günaydın.
Günaydın. Kaldırmadım değil mi?
Oho, çoktan kalktım, hemen gazetelere baktım.
Ben de. Gözümü açar açmaz koştum baktım. Ucuz atlattık.
Şimdi de Firdevs Hanım'la dedikodu yapıyoruz.
Anladım. Dün gece Hilmi Bey aradığını söyledi mi?
Hayır.
Aramış özür dilemiş.
Hadi canım.
O kadar pişman yani. Fena korkmuş. Neyse o anlatmadan söyleme istersen.
Tamam.
Dün gece çok güzeldi, çok eğlendik.
Öyle mi? Hiç belli olmuyordu. Hala bozuk musunuz Nihat'la?
Hayır, barıştık. Neler konuştunuz dans ederken?
Hiç. Cadıbaldızlık yaptım ona biraz.
<laughs> İyi gelmiş o zaman.
Hadi çok öptüm seni. Annemin de selamı var.
Sen de selam söyle. Hadi bay bay.
İyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Bugün de bir kontrole gidelim hastaneye.
Hayır hayır, hiç gerek yok. Dinleneyim yeter.
Dün gece Hilmi Bey'i mi aradın sen?
Hayır, o aradı.
Peykerlere beni aradı, özür diledi demiş.
Allah'ın cezası pislik. Ancak yüzüne tükürürüm ben onun. Küstah. Durumun keyfini çıkarıyor. Dün gece aradı, alay etti benimle.
Ah anne, sen verdin o adamın ağzına lafları.
<laughs> Yeter Bihter. Ne olur biraz yalnız bırakın beni. Sinirlerim hala çok bozuk.
Tamam, şanssız bir gündü geçti. Hadi ağlama. Anneme bakayım.
Bırak. Yalnız kalmak istiyor işte. Hilmi Bey'e borçlu olmak çok kırıyor anneni.
Kimin hatası?
Anneni yüklenme artık, yeter. Olan oldu.
Maalesef.
Ben o adamın iyice bir hakkından gelmek istiyorum. Hırsım var. Bir şekilde yakacağım canını. Uğraşamayacak artık bizimle.
Bırak Allah aşkına, bulaşma. Daha da önemli hissetmesin kendini.
Yo, ben o adamın haddini bildirmezsem annenin boynu hep eğik kalacak. Firdevs Hanım Bihter Ziyagil'in annesi. Bunu unutanlara hatırlatmak benim vazifem.
Çok teşekkür ederim.
Siz buradan derneğe mi gideceksiniz?
Yok, benim başka bir randevum var.
Peki, görüşürüz o zaman. İyi günler.
Görüşürüz. İyi günler.
İyi günler. Açlıktan ölüyorum.
Sorma ben de.
Bana gidelim, çok güzel yemekler var.
Canım içeride olmak istemiyor.
Peki nerede yemek istersin?
Seni çok güzel bir yere götüreceğim.